Ani sesler gelince çok stres oluyorum aşırı derecede. Böyle bir anda kalbim çok çok hızlı atmaya başlıyor. Sanki kulaklarım böyle kulaklarıma böyle şey, nasıl diyeyim, böyle aşırı sıcak bir şey geçiyormuş gibi hissediyorum falan. Çünkü biraz böyle deprem fobisi var. Yani çok uzun zamandır olan bir şey zaten bende. Ben şöyle söyleyeyim. Bir ara her gün deprem çantası yapıyordum. Bütün eşyalarımı çıkartıyordum. Geri koyuyordum. Bütün ekipmanlarımı, aletlerimi falan filan. Sivas'a gittim. Sivas'ta bir nebze rahatladım gerçekten. Çünkü benim kaygı boyutum çok yüksek bir seviyeye çıkmıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Benim babam böyle hani sabaha karşı, hani çoğu babada vardır ya bu hani sabaha karşı kalkma, bir uyanma, evi kolaçan etme falan hali. Benim babamda da var o durum. Ve ben babam uyanana kadar uyumuyordum. Böyle bir görev teslimi gibi kafamda hani kodlamıştım hani babam kalkacak ve ben ona görevimi teslim edeceğim. <laughs> Ondan sonra bize o bakacak falan gibi bir kafa yapısındaydım. Çünkü ya o korku ve stres anında çok insan akıllı düşünemeyebiliyor. Ben uzun bir süredir böyleyim bu arada. Hala da bu devam ediyor etkisel olarak. Sadece her gün deprem çantasımı bozup tekrar yapmıyorum, o kadar.